Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok, umarım herkes iyidir. Herkese selamlarımı gönderiyorum. kırk altı günde A Y T kimyayı fullediğimiz, doğru bir çalışma ritmine ulaştığımız on üçte on üç A Y T kimya kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçıncı günümüzdeyiz? Bugün şu anda sekizinci günümüzdeyiz ve ilk dersimizde kısmi basınç kavramını sana anlatmak istiyorum. Evet, ne yapıyorduk hatırlıyor musun? Evet, söz uçar yazı kalır diyorduk. Ders notları kitabımızı elimize alalım. Sayfa kırk dördü açalım. Beraber yaza yaza dersimizi ilerletelim. Haydi bakalım gençler, dersime başlıyorum. Evet, kısmi basınç deyince biz burada neler göreceğiz başka? Mol kesri kavramını göreceğiz. Mol ile aslında basınç ilişkisini yapacağız. Evet, bak şimdi öncelikle burada bir sistem var, görüyorsun ki içerisinde iki mol S gazı ve üç mol Y gazı olduğundan bahsetmişim değil mi? Bu bir karışım. Bu gazlar tabii ki homojen karışırlar. S gazı ne yapar? Her tarafa kuvvet uygular ve bir basınç uygular. Aynı şekilde Y gazı da burada bir basınç uygular değil mi? Hatta şöyle bir şey yapalım mı? S gazının yapmış olduğu basınca biz P S diyelim. Y gazının yapmış olduğu basınca da biz P Y diyelim. Zaten ikisini toplarsak ne olur biz burada? Toplam gaz basıncını buluruz, öyle değil mi? İşte bakın, o zaman gazlardan oluşan bir karışımda her bir gazın ayrı ayrı bu kaba yapmış olduğu basınca o gazın neyi diyoruz biz? Kısmi basıncı adını veriyoruz. Yani şöyle ki toplam basınç deyince buradaki yapılan toplam basınç. Yani S'nin ve Y'nin toplamında yapmış olduğu basınç. Ama sadece S gazının yapmış olduğu basınca, yani P S'ye biz ne diyoruz? S gazının kısmi basıncı diyoruz. Sadece Y gazının yapmış olduğu basınca ne diyoruz? O zaman ona P Y'ye, yani o da ne oluyor aslında bakarsan? Y gazının yapmış olduğu kısmi basınç diyoruz. Yani Y gazının kısmi basıncı olarak karşımıza geliyor. Peki hani bir kısmı deriz ya, o gazların bir kısmının yapmış olduğu basınç. Yani S gazının yapmış olduğu basınca S'nin kısmi basıncı, Y'nin yapmış olduğu basınca da Y'nin kısmi basıncı diyoruz. Şimdi bu iki gazı ben karşılaştırmak istersem bazı kavramlar için. Şimdi bunların acaba neyi ortak? Bak bunlar aslında her ikisi de aynı kapta değil mi? Yani ne yapar? S gazı her tarafa yayılır. Y gazı da her tarafa yayılır. E bunların hacimleri ne olur diye bakarsak, yani her ikisinin de hacmi aslında birbirlerine eşittir. Çünkü kabın hacmine eşittir değil mi? Yani ben o zaman S gazının hacmi ile Y gazının hacmini ben burada eşitlerim. Peki başka ne eşitleyebilirim diye bakarsam bunlar aynı ortamda, e bunların sıcaklıkları da eşittir. Yani S'nin buradaki, e, e, buradaki e, sıcaklığı aslında Y'nin de sıcaklığına eşittir. O zaman bu gaz değerlerine bakarsak bunların hacimleri ve sıcaklık değerleri birbirleriyle aynıdır. Peki bak şimdi paran varsa ne rahatı iki defa yazalım mı? Bak S gazı için yazıyorum. P S çarpı V S eşit olması lazım. N S çarpı R S çarpı T S yazdım. Bir de ben bunu ne için yazayım? Bir de ben bunu Y gazı için yazayım. P Y çarpı V Y eşittir.
N Y çarpı R Y çarpı T Y. Hatırlarsan şunu söylemiştim. Gazlarda kendi formülümüzü kendimiz üretiyorduk. Hadi bölelim bakalım ne olacak? E zaten ne demiştim? Bunların hacimleri ortak. Böldüğümde hacimler birbirini götürür. Başka ne götürür? R zaten sabit sayı. O yüzden bunlar birbirini direkt götürür. T'ler aynı ortamda. O zaman bunların sıcaklıkları da aynıdır. Bunlar da birbirini götürür. Ne kaldı bak? Formülümüzü bulduk mu? Yani S gazının kısmi basıncının Y gazının kısmi basıncının oranı eşit olması lazım. S gazının mol sayısının Y gazının molüne. Yani herkes ne yapıyor? Molüne göre basınç yapıyor. O zaman bunların kısmi basınçları ne olur? Molleri ile orantılıdır. Hani ne kadar köfte o kadar ekmek deriz ya. Hani bunun gibi bir şey ya da ne kadar ekmek o kadar köfte. Hangisi doğruydu onu karıştırıyorum bazen, kusura bakmayın. Arkadaşlar buradan bunu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi bak ne demişiz? iki mol S gazı var. Bak yazıyorum. S'nin mol sayısı iki molmuş. Y'nin mol sayısı da üç molmuş. O zaman demek ki bunların kısmi basınçları arasındaki oran da iki bölü üçtür. Yani S gazının bu kaba yapmış olduğu basınca ben iki P A T M dersem Y gazının yapmış olduğu basınçta ne olur? üç P A T M olur. Toplam basınçta beş P olur. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Yani ekstra böyle formül ezberlemeye hiç gerek yok. Aslında kendi formülümü kendim üretebiliyorum. Şimdi birkaç tane tanımımız var karşımıza gelen. Bunlara beraber bakmak istiyorum. Şimdi mol kesri diye bir kavram var. Ne demektir mol kesri? Bir karışımdaki, deminki karışımı hatırla, elimizde ne vardı? S gazı ve Y gazı vardı. S gazı orada iki moldü. Y gazı orada ne kadardı? O da zaten üç moldü. Bunu bu şekilde söylemiş olduk. Burada her bir gazın ayrı ayrı mol sayısının karışımdaki maddelerin toplam mollerine oranına biz mol kesri adını veriyoruz ve mol kesrini ben burada X sembolüyle gösteriyorum. Mesela yapalım istersen. Ben burada S gazının mol kesrini yapmak istersem o ne olur? S gazının molü bölü toplam mol sayısı olacaktır. Evet, hadi bakalım. S gazının molünü biz ne demiştik? iki mol demiştik ama toplam mol sayısı iki mol S var. üç mol D var, yani beş mol. O yüzden ne olur? iki bölü beş olarak oranı biz buraya yazarız S için. Aynı şekilde ben buraya Y gazının mol kesrini yazmak istersem ne olur? O da zaten Y'nin molünün toplam mol sayısına oranlanacak tabii ki. Evet, üç mol zaten Y'nin molü var. Toplam mol sayısı da beş. O zaman ne olmuş olur? Bakarsan S'nin mol kesri burada iki bölü beş oluyor. Y'nin de mol kesri üç bölü beş oluyor. Bak bir şey fark ettin mi? iki bölü beş ile üç bölü beşi toplarsak ne gelir? bir gelir. Yani o zaman karışımı oluşturan maddelerin mol kesirleri toplamı ne olur? Her zaman birdir diyoruz. Bak toplam molleri her zaman toplamı bir değil ha. Onu sana söyleyeyim. Yani iki mol artı üç mol toplam E, bir mol olmuyor görüyorsun ki. Molleri toplamı her şey olabilir. Biz burada neden bahsediyoruz? Mol kesirleri toplamından bahsediyoruz. Hocam bunu niye verdiniz dediğinizi duyar gibiyim. Hani demin biz burada bir oran orantıdan formül bulduk ya. Aslında şöyle bir şey de var. Biz burada bir formülden de yararlanabiliyoruz kısmi basınç yazarken. Şundan bahsedeceğim yani. Ben burada aslında S gazının kısmi basıncını yazarken şöyle yazabilirim. Nedir o? S gazının mol kesri çarpı P toplam şeklinde yazabilirim. Yani S gazının mol kesri dediğim şeyi de yerine koyayım istersen. O da şudur. S gazının kısmi basıncı eşittir S gazının molü bölü toplam mol sayısı çarpı aslında P toplam, yani toplam gaz basıncı şeklinde yazabiliriz. Bak bu da bir formül. İstersen formülü de yapabilirsin aslında soruları ama ben genelde formülü tercih etmem. İki türlü de ben ama yapacağım. Hangisini istiyorsan oradan yazabilirsin. Mesela ben burada Y gazının kısmi basıncını bulmak istersem o zaman ne olur? Ee, burada Y gazının mol kesri çarpı toplam gaz basıncı şeklinde de yazabilirim. İşte bu şekilde ben bunu görmüş oldum. Şimdi konuyu anlattık. Hadi bakalım daha iyi anlamak için de sorularla dersimize devam edelim. İlk sorumuza bakalım. İlk sorumda ne görüyorum? Bak burada benim bir kabım var. Kabın içerisinde işte amonyak var, H iki S var, oksijen gazı var görüyoruz ki. Burada sisteme baktığımda burada oksijen gazının kısmi basıncını biz sıfır nokta üç A T M olarak görüyoruz. Yani oksijen gazının burada kaptaki basıncı ne kadarmış? sıfır nokta üç A T M'ymiş. Buna göre diyor ki amonyak gazının yapmış olduğu basınç, kısmi basıncı nedir ve toplam gaz basıncı nedir diye sormuş. Şimdi burada aslında şuna bakacaksın. Önce formül falan hiç düşünmemek, düşünmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım, olur mu? Şimdi burada bir kap var. Bu kapta amonyak gazı var, H iki S var ve oksijen gazı var. Her biri için ne ortak? Bir kere her biri için hacim ortak. Başka ne ortak? Çünkü hacim bunların kabın hacmi kadar oluyor değil mi? Her tarafa yayılıyorlar. Buradaki hepsinin hacmi kabın hacmi kadardır. E zaten sıcaklık da ortamın sıcaklığı aynı ortamda olunca o zaman sıcaklıkları aynı oluyor. O zaman şimdi bak paran varsa ne rahata baktığında her bir gazın hani hacmi ortak, sıcaklığı ortak, buradaki R zaten sabit. O zaman biz bunların kısmi basınçlarını düşünürken ne bakacağız? Bunların mollerini düşüneceğiz. Yani hani ne kadar molün varsa o kadar basınç yaparsın değil mi? Hadi bunların mollerini kıyaslayalım ve bulalım. Zaten bak görüyorsun ki sıfır nokta dört mol amonyak varmış. Bu bize verilmiş. H iki S'in molünü biz bilmek istiyoruz. Ama onunla alakalı bize bir birim vermiş. Molünü vermese bile biz şunu biliyoruz. bir mol H iki S varsa elimde zaten bu ne kadardır? Avogadro sayısı kadar. Yani altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olması lazım. Ama diyor ki üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane varsa kaç moldür? Evet, o zaman yarısı kadar. Yani elinde o zaman sıfır nokta beş molde ne vardır? H iki S vardır. Bak H iki S'in molünü de buradan yakalamış oluyoruz. Çok güzel. Zaten amonyak molünü kendi vermişti. üç nokta iki gram da oksijen varmış. Hadi bunun da molünü bulalım istersen. N eşittir M bölü M A diyelim mi?
Bence güzel olur. Hemen oksijenin mol sayısını bulursak buradan üç nokta iki gram, evet, M A'sına kadar oksijen atom ağırlığı on altı ama iki tane oksijen atomu var O iki molekülünde. Yani otuz iki geliyor buradan molekül ağırlığı. Ne olur? sıfır nokta bir mol. Bak şimdi sıfır nokta bir mol oksijen ne kadar basınç yapmış? sıfır nokta üç A T M basınç yapmış. Haydi bakalım, bak yazıyorum şimdi. Bunu bir formülsüz düşünelim. Bak çünkü hepsi için zaten hacim ortak, sıcaklık ortak. Burada molümüze göre basınç yaparız. Yani şundan bahsediyorum. sıfır nokta bir mollük oksijen ne kadar basınç yatıyor, yapıyormuş? sıfır nokta üç A T M basınç yapıyormuş. Bak buraya şöyle yapalım. Buraya molünü yazalım. Buraya da zaten basıncını yazalım. Öyle değil mi? Peki ne kadar basıncımız, molümüz var amonyaktan? sıfır nokta dört mol amonyak var. O zaman sıfır nokta bir mol oksijen, e, sıfır nokta üç mo-, e, A T M basınç yaparsa sıfır nokta dört mol amonyakta ne olur? Bak üç katı görüyor musun? O zaman üç katı kadar, yani bir nokta iki A T M basınç yapmak ister. Evet, o zaman demek ki amonyak yapmış olduğu basınç bir nokta iki A T M olarak karşımıza geldi. Toplam basıncı bulmak için de H iki S'in yapmış olduğu kısmi basıncı da bulabiliriz. O zaman elinde ne vardı? sıfır nokta beş mol H iki S vardı. O zaman bu ne yapar? sıfır bire sıfır üç ise sıfır beşe de ne olur otomatikmen? bir buçuk A T M basınç yapar. İşte toplam gaz basıncı bunların toplamıdır zaten. sıfır üç artı bir nokta iki artı bir buçuktan ne gelir? üç A T M. İşte toplam basıncımız da bizim burada üç A T M gelmiş oldu. İşte bunu da buradan bulursak cevapta ne geliyor? B seçeneği gelmiş oluyor. Hocam ben bunu başka türlü nasıl yaparım dersen gene bak bir kere mollerini bulman gerekiyor, tamam mı? Mollerini bulduktan sonra şimdi bize ne vermiş? Oksijen gazının kısmi basıncını vermiş ya. Hani demin formül vardı. Formülü ben nasıl bulmuştum? Hatırlarsan şöyle demiştim. Oksijen gazının kısmi basıncı burada ne olur diye bakarsak oksijen gazının mol kesri çarpı P toplam formülden yerine koyabilirsin. Şimdi bak oksijen gazının kısmi basıncı ne kadarmış? sıfır nokta üç A T M'ymiş. Evet, bunu yazıyorum. Eşittir. Şimdi oksijen gazının acaba mol kesri ne kadar? Oksijen gazının molü sıfır nokta bir mol. Pekala. Toplam mol ne kadar? Bak burada sıfır bir artı sıfır dört artı sıfır beşten toplam mol sayısı da bir mol. O yüzden bak ne olur? sıfır bir bölü birden evet bizim buradaki mol kesrimiz sıfır bir geliyor. Çarpı P toplam. İşte P toplamı ben buradan ne bulurum aslında? üç bulabilirim. İşte formülden bu şekilde yoluna ya-, yazabiliriz. Şimdi ben burada aslında bunu bulduktan sonra ne yapabilirim? Diğer gazımızı, yani amonyağında biz burada kısmi basıncını bulabiliriz. Onu da şöyle yapayım. Bak buraya yazayım istersen. Hani neydi? Amonyağın ben burada kısmi basıncını bulmak için şöyle yapacağım tabii ki. Amonyağın mol kesri çarpı P toplam yapacağım. Amonyağın mol kesri ne kadardır? Amonyak molü ne kadarmış? sıfır nokta dört. sıfır nokta dört mol bölü toplam mol sayısı zaten bir moldü. Çarpı T-, e, P toplam zaten üçtü. İşte burada bakarsak da bir nokta iki şeklinde buluruz. İsterseniz de böyle bulabilirsiniz. Bu da bizim neyimiz? İşte formüllü yöntemimiz diyebiliyoruz. Diğer bir sorumuzdayız. Evet, şimdi soruya baktığımız zaman burada bir kabımız var. Bu kapta içerisinde görüyorsun ki met-, e, metan gazı varmış, helyum gazı varmış ve yukarıdaki ideal pistonlu kap ki ideal pistonlu kap neydi hatırlarsan içerideki gaz basıncı neyse dış basınç da o kadar olması lazım. Bak dış basınç P sıfır yetmiş altı santimetre civa, yani bir A T M, görüyor musun? Şimdi evet, o zaman burada hemen şunu söyleyebiliriz. Buradaki metan gazının yapmış olduğu kısmi basınçla helyum gazının yapmış olduğu basınç direkt bir A T M, yani yetmiş altı santimetre civa olarak karşımıza gelir. Şimdi ben burada böyle bir sistem var. Demiş ki dokuz nokta altı gram metan. Hemen bunun, e, molünü bulmamız lazım. Şimdi burada M A'lara bakarsan karbon on iki, hidrojen bir. Bunun M A'sı on altı geliyor zaten. Helyumun M A'sı da dört. Yani şundan bahsedeceğim aslında biz burada. Ya elimde, elimde bir mol he, metan olsaydı bu aslında on altı gramdı. Ama dokuz nokta altı gram varsa elimde ne kadar vardır o zaman? sıfır nokta altı mol metan var değil mi? Evet. Elimde sıfır nokta altı mol metan olduğunu yakalamış oluyorum. Pekala, başka ne var? bir nokta altı gramda görüyorsun ki helyum gazı varmış. Şimdi normalde eğer elinde bir mol helyum gazı olsaydı bu zaten dört gramdı. bir nokta altı gram varsa bu da zaten sıfır nokta dört mol helyum. Evet. Şimdi sistem içerisinde yani sıfır nokta altı mol, evet sıfır nokta altı mol elimde metan gazı varmış ve de sıfır nokta dört molde elimde ne varmış? Helyum gazı varmış. Bunlar toplamda bir A T M basınç yapıyorlarmış. Çok güzel. Sonra diyor ki kaba bir miktar helyum gazı eklersek kısmi basınçları eşit oluyormuş gazların. Buna göre acaba hangileri doğrudur? Çok güzel bir soru. Yani sisteme içi, dışarıdan bir helyum gazı girişi olacak. Ama öncelikle başlangıçta bunların yapmış olduğu basınçları düşünelim mi? Şimdi bak bunlar zaten aynı ortamda, hatırlarsın aynı ortam olunca bunların hacimleri ortak zaten. Hacimler ortak. Başka neyimiz ortak? Sıcaklık da ortak bunlar için. Hani paran varsa ne rahatı düşünürsen aslında her bir gaz için. E bunların zaten hacmi ortak, sıcaklıkları ortak, R'leri ortak. O zaman herkes moline göre basınç yapar, öyle değil mi? Yani şöyle ki o zaman sıfır nokta altı mol C H dört, o zaman sıfır nokta altı e, P diyelim bunun basıncına. Bu kadar basınç yaparken değil mi? O zaman sıfır nokta dört mol helyumda sıfır nokta dört P basınç yapacak, öyle değil mi? İşte toplam basıncımız da bir A T M'ymiş. O zaman demek ki aslında tam da şey olmuş oldu. Metanın yapmış olduğu basınca sıfır nokta dört A T M düşünebilirsiniz. Diğerinin basıncı da sıfır nokta dört A T M olması lazım ki toplamı da bir A T M. Herkes moline göre bu şekilde bir işlem yapmış oluyor. Pekala bak şu anda sisteme gaz girişi yok.
Ama diyor ki sisteme gaz girişi geliyormuş ve bunların kısmi basınçları eşitleniyor. Kısmi basınçları eşitleniyorsa demek ki bunların mollerin de eşitlenmesi lazım. Yani son durumda artık basıncın da eşit olması demek, bunların aslında mollerin de eşit olması demektir. O zaman demek ki hani elimizde eşit mol sayısı olması gerekiyor. sıfır nokta altı mol C H dört vardı. E, sıfır nokta dört mol helyum vardı. Demek ki dışarıdan ne kadar gelmesi lazım? sıfır nokta iki mol helyum gelmesi lazım ki dışarıdan toplam molleri sıfır nokta altıya sıfır nokta altı eşit olabilsin ve bu şekilde moller eşitlensin, basınçları da eşit olsun. O zaman bu durumda eklenen helyum gazı sıfır nokta sekiz gram mıdır? E zaten bir mol helyum gazı deyince biz ne anlıyoruz? dört gram diyoruz. E, sıfır nokta iki mol helyum o zaman ne olur? sıfır nokta sekiz gram olur. Evet, bu durumda birinci öncülümüz doğru geldi. Peki kabın hacmi yüzde yirmi artar mı? Hocam bunu nasıl düşünebiliriz? Şimdi bir kere bak şöyle ben buraya bir yazayım, sileyim isterseniz öncelikle. Burada şimdi paran varsa ne rahatı bir kere yazalım, tamam mı? Paran varsa ne rahat düşünelim. Bu bir kere nasıl bir kaptır? Pistonlu kaptır. Pistonlu kaplarda iç basınçla dış basınç hep eşittir. Piston serbest olduğu sürece iç basınç dış basınca eşitlenir. O yüzden burada basınç değişiminden bahsedemiyoruz, tamam mı? Pekala, sıcaklık zaten sabit. R de zaten sabit. Bunu görebiliyoruz. Şimdi benim burada bir hacmim vardı diyelim, değil mi? Ne kadarlık bir molüm vardı başlangıçta? sıfır nokta altı mol metan gazım vardı. sıfır nokta dört de helyum gazı vardı. Toplam mol sayımız bir molken hacmi bizim biz mesela diyelim ki V kadar olsun, tamam mı? Şimdi ne oldu? sıfır nokta iki mol daha geldi içeriye. Yani mol sayımız bu durumda bir nokta iki mol oldu. He, hatta şöyle yapalım mı? bir mole karşılık atıyorum arkadaşlar dört, e, beş V iken, değil mi? beş V olduğunu varsayalım. E, bir nokta iki molken artık bizim buradaki hacmimiz altı V gibi kabul edebilir miyiz? Yani o zaman bu durumda beş V'lik bir hacimde V kadarlık bir artış varsa, o zaman beş V'de V kadarlık bir artış varsa yüzde yirmilik bir artış olur hacimde, değil mi? O yüzden bu da doğru gelir. Peki C H dört gazının kısmi basıncı sıfır nokta bir A T M azalır demiş. Şimdi başlangıçta C H dört gazının kısmi basıncı sıfır nokta altı A T M değil mi? Şimdi ne olmuş oldu? En son durumda bunların molleri eşitlendiği için her ikisinin de yapmış olduğu kısmi basınçlar birbirine eşit olması lazım. Ama son durumda şu olması lazım. Son durumda gene yapmış olan toplam basıncımız aslında gene bir A T M olması lazım. Ama bunlar hani eşit molde olunca son durumdaki basınçları da eşit olması gerekiyor. Yani bir A T M'lik basıncı sıfır nokta beş A T M aslında metan gazı ile beraber sıfır nokta beş A T M'de kim yapacaktır? Helyum gazı yapacaktır. E bu durumda helyumun yap-, burada metan gazının yapmış olduğu basınç eskiden sıfır nokta altı A T M idi. sıfır nokta beşe düştüğüne göre demek ki sıfır nokta bir A T M'lik bir kısmi basınçta azalma var. Onu da böyle söyleyebiliriz. Bak toplam basınç değişmiyor. Toplam basınç gene bir A T M ama o toplam basıncı yapmış olan gazların basıncı değişiyor. Neden? Çünkü içer, dışarıdan içeriye helyum gazı gelince helyum gazının o kar-, karışımdaki oradaki oranı artmış oluyor. O yüzden helyum gazının kısmi basıncı artarken metan gazının kısmi basıncı azalmış oluyor. Her ikisinin basıncı sıfır nokta beşe gelmesi için de o zaman bu durumda her, buradaki metan gazının sıfır nokta bir A T M azaldığını söyleyebiliriz. Umarım anlamışsın. Çok güzel soru ya. Cevap da bu durumda E seçeneğidir diyoruz. Haydi bakalım biraz da soru bankamızdan sorular seçtim senin için. Şimdi elimde görüyorsun ki sıfır santigrat derece sıcaklıkta dört gram helyum varmış, sekiz gram C üç H dört gazı ve bir nokta altı gram hidrojen gazı varmış. Buna göre toplam basıncımız altı A T M ise buna göre acaba C üç H dört gazının kısmi basıncı kaç atmosfer olur diye soruyor. Hemen ne yapacağız? Burada ayrı ayrı bunların mollerini bulacağız. dört gram helyum zaten e, burada helyumun M A'sı dört. Zaten elinde bir mol helyum olduğunu anlayabilirim. Peki C üç H dörde bakalım. üç karbon üç çarpı on iki M A'dan e, dört çarpı da birden M A'sı kırk. Yani bak şimdi bir mol C üç H dört olursa bu aslında kırk gramdır. Ama diyor ki kapta sekiz gram var. sekiz gramsa o zaman ne olur? sıfır virgül iki mol olur. Demek ki elimde sıfır virgül iki molde elimde ne varmış? C üç H dört varmış. Bunu da bu şekilde yakalamış oluyoruz. bir nokta altı gram hidrojen. Hidrojen bak atom ağırlığı bir ama H iki diyoruz. Yani o zaman iki gelir. bir mol hidrojen deyince aslında bu iki gramdır. Ama bir nokta altı olunca bu da sıfır nokta sekiz gramdır. sıfır nokta sekiz moldür. Yani elinde sıfır nokta sekiz molde ne vardır? Hidrojen gazı vardır diyorum. Peki bak şimdi burada bakarsan herkes molüne göre ne yapar? Gücüne göre e, basınç yapacak. Şimdi bak şöyle bir şey düşün. sıfır virgül iki e, mol C üç H dördün basıncına biz P A T M dersek o zaman bunun dört katı kadar olan hidrojenin mol e, basıncı dört P olması lazım. Bunun beş katı kadar bak sıfır virgül ikiye karşılık bir. O zaman bunun beş katı oluyor. Helyumun yapmış olduğu basınç da beş A T, beş P olmaz mı? Toplam basıncımız beş P artı P artı dört P'den on P. İşte toplam basıncımız aslında burada on P. O da zaten altıymış. on P altı ise P de buradan ne gelir? sıfır nokta altı A T M gelmiş oldu. Şimdi ben ne istiyorum? C üç H dördü istiyorum. C üç H dört zaten görüyorsun ki zaten o benim P olarak karşıma gelen olaydı. Cevap da bu durumda ne oluyor? D seçeneği gelmiş oluyor. Bu şekilde ben bunu yazabilirim. Ya da şöyle de yapabilirsin. Hocam ben formülden yapmak istiyorum diyorsan P C üç H dört eşittir diyeceksin. Evet. X C üç H dört çarpı P toplam yazabilirsin, tamam mı? Şimdi burada ben bunu istiyorum. Evet. E, burada C üç H dördün ben mol kesitini bulmak için C üç H dördün molü sıfır virgül iki mol. Evet. Toplam mol sayısını bulacaksın değil mi? Toplam mol sayısı da bir artı sıfır virgül iki artı sıfır virgül sekizden evet iki geliyor. Çarpı P toplamda zaten neymiş? altıymış. Evet burası zaten görüyorsun ki burası sıfır nokta bir gelir. sıfır virgül bir çarpı altıdan da sıfır virgül altı. Buradan da bunu yakalayabilirsin. İstersen bu da bizim için bir yöntemdir. Geldim dersimin son sorusuna. Evet bu da bizim soru bankamızın aldığımız bir soru. Evet ne var elimizde? Bir tane pompamız var. Bu pompa yardımı önemli. Pompa sayesinde bir gazın bir kısmını diğer tarafa gönderebilir. Normalde musluk olsa aslında musluğu açınca her gaz iki tarafı da yayılır ama pompa sayesinde ne yapabiliriz? Bir taraftan diğer tarafa istediğimiz kadar gazı gönderebiliriz. Şimdi demiş ki bakın sistemde demiş birinci kapta iki A T M basınçlı ideal helyum gazı var ki o kabın hacmi de iki litreymiş görüyorsun ki. Diğer tarafta gene hacim iki litreymiş. Bu kapta da bir A T M basınç yapan görüyorsun ki neon gazı varmış. Şimdi bunlar bu şekilde dururken diyor ki birinci kaptaki gazların evet yüzde altmışı ikinci kaba giderse evet bak bu gazın yüzde altmışı buraya geliyormuş. Çok güzel.
Bu durumda diyor ki ikinci kapta diyor oluşan diyor gazların kısmi basınçları oranı nedir diye sormuş. Çok güzel. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Öncelikle böyle yüzde altmış falan filan ifadelerinde pompa sorularında bize bir ne lazım? Mol lazım, tamam mı? Peki hocam ben molü nasıl bulabilirim? Paran varsa ne rahatı bir yazar mısın? Hemen yazalım. Paran varsa ne rahatta. Şimdi bir kere her ikisinde zaten aynı ortamda sıcaklıkları mesela helyum gazı içinde neon gazı için sıcaklıkları aynıdır. Yani T'leri düşünmene gerek yok. R zaten sabit sayı. O zaman P çarpı V'yi ben mol gibi düşünebilirim. Yani şöyle ki daha burada pompa hiç kullanmazken hani bir A T M burasının basıncı iki litre bir çarpı ikiden demek ki burada hani iki mol, hani bir çarpı iki iki. iki mol büyük bir burada neon gazı varken hani iki mol diyemem belki ama iki N mol diyeyim istersen. bir çarpı iki iki oluyor. iki N mol neon gazı varken iki çarpı ikiden de burada demek ki ne varmış? dört N molde helyum gazı varmış. Tamam mı? Bunlar bu şekilde takılıyorlar. Şimdi yüzde altmışını diğer tarafa göndereyim. dört N'in yüzde altmışı ne olur? dört N çarpı altmış bölü yüz yaparsan buradan iki nokta dört N olur değil mi? Yani buraya ne olur? Hop! iki nokta dört N ne oluyor? Helyum gazı geliyor. Görüyor musun? Çok da yukarı yazdım ama biraz aşağı doğru yazmak istiyorum. Evet ama anladınız değil mi? Şimdi o zaman şöyle bir şey oluyor bak. Artık benim için birinci kabın hiçbir önemi yok. İkinci kabı düşünelim. İkinci kapta ne var? İki, ikinci kapta evet iki nokta dört N mol e, elimde aslında burada helyum gazı var. Ve de iki N molde elimde neon gazı var. Ben ne istiyorum? Bunların kısmi basınçları oranını istiyorum. Şimdi bak burada <laughs> düşünsene. Param varsa ne rahat düşünelim istersen her iki gaz içinde. Helyum ve neon gazı için düşünmeni istiyorum, tamam mı? E şimdi zaten bunlar için hacim ortak. Şu an aynı ortamda bunlar. E zaten hacim neydi? Kabın hacmi kadardı. E sıcaklık ikisi aynı ortamda, sıcaklıkları da ortak görüyorsun ki. R'leri de ortak. O zaman bunlar mollerine göre basınç yapmazlar mı? O zaman şimdi şöyle bir şey var. Ben helyumun kısmi basıncının neonun kısmi basıncını düşünürsem o da şöyle olur diye bakarsam ne kadar helyum gazı var? N helyum bölü ne kadar neon gazı var? N neon. İşte ne kadarmış? iki nokta dört N bölü iki N. N'ler buradan gider. Buradan da cevap altı bölü beş gelecektir. Umarım anlamışsındır. Bu soruyla da dersimizi biz bitirmiş oluyoruz. Evet, bu dersimiz bitti ama tabii ki günün başka bir tane daha dersi var. O da gelecek birkaç saat sonra. Şimdi bu şekilde çözüyoruz. Umarım anladın. Evet, hadi bakalım. Şimdi burada bırakalım dersimi. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendine iyi bak. Hedefimiz full, görüşürüz.